Selamun aleyküm arkadaşlar. Yakışıklı, karizmatik, dünya tatlısı, çeyrek ünlünüz fakir fukara geldi. Dünya gündemini, Türkiye gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Gündem çok yoğun. Başınızı şişirdiğimin farkındayım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin, kusura bakmayın. Bu arada videolarımıza like atmayı unutan kardeşlerim olabilir. Hatırlatayım arkadaşlar. Ölmüşlerinizin hayrına bir like atarsanız seviniriz. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Afyonkarahisar'da kanalizasyon çalışması sırasında Roma İmparatorluğu dönemine ait tarihi eser bulunmuş arkadaşlar. Koskoca Apollon heykeli. De yani niye bu heykelin sadece çükü var? Yani koskoca Apollon'u çükünden mi tanıyacağız kardeş? <laughs> Diye sordum. Kafasıyla ayakları yokmuş. Ve ondan dolayı bir tek çükü varmış. <laughs> Tarihi eser abi. Düşünsenize Apollon'un çükü. Ey yavrum ey. Kim bilir kaç paraya yurt dışına kakalarız biz onu ha. <laughs> Oğlum ya. Koskoca Roma İmparatorluğu Apollon'un heykelinin kanalizasyonda ne işi var ya. Ama olsun yani. Keriz keklemek için iyi bir yöntem. Düşündürücü. Türkiye'nin hemen hemen her tarafında çiftçi kardeşlerimiz isyan etmeye başladı. Önceden de isyan ediyorlardı ama sesleri bu kadar duyulmuyordu. Şimdi Konya'da arkadaşlar 19 köye su gitmiyormuş. 19 köy. Ya 2021 yılındayız. AKP, CHP veya başka parti fark etmez. 19 köye su gitmiyor ne demek kardeşim ya? <laughs> Ulan bizimkiler uzaya gidecekmiş, aya gidecekmiş ha. Ulan sen daha köye su götürememişsin. Kalkıp buradan aya gideceksin, uzaya gideceksin. Ey yavrum ey. İnananlar var ama. Şimdi arkadaşlar bu çiftçi kardeşlerimiz diyor ki ya kardeş bizden bir şey istiyorsunuz yapıyoruz. 15 Temmuz'da sokağa çıkın dediniz, çıktık. Şimdi biz milletvekillerini istiyoruz. Derdimizi anlatmak istiyoruz. Kimse gelmiyor. Kimse derdimizi dinlemiyor. Kanal İstanbul yapıyorsunuz. Kim bilir ne kadar para tutacak diyor. Ya siz daha diyor köyümüze su getirememişsiniz. Mahsul tarlada kurumuş, hayvanlar yemiyor, ineklerimize yedirecek samanımız yok. Gidip Kanal İstanbul yapıyorsunuz. Şimdi keşke Kanal İstanbul olayına girmeseydin çiftçi kardeş. Yani şimdi reis Kanal İstanbul dedin diye kızar. Hani şimdi su gelmiyordu, evinizi başınıza yıktırır. Keşke bu konuya girmeseydin ama oldu artık, yapacak bir şey yok. Hakkımızda hayırlısı. Düşündürücü. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu müjdeli haberi verdi. American Başkanı Joe Biden dedemiz demiş ki Erdoğan'la demiş yakın çalışma arzumuz var demiş. Ya Erdoğan'la mı yakın çalışma arzusu var, Türkiye ile mi?
Yani şimdi Erdoğan'la yakın çalışma arzusu varsa, hani Ermeni soykırımını kabul etti ya reisimizin, ona sen Ermeni soykırımını kabul ettin. Ne yüzle bir de benimle çalışmak istiyorsun ey Biden demesi gerekiyordu. Demedim. Hani bunu demediyse olmaz. Bunu demesi lazım. Yani en azından televizyonda kameraların önünde Perez'e yaptığının aynısını one minute olmasa bile ey Biden demesini bekliyoruz. Hem bunun yanı sıra bu Biden değil miydi Erdoğan yaptıklarının hesabını ödeyecek, ona yaptıklarının hesabını ödeteceğim diyen? Ne oldu la bu adam bunadı mı ki? Şimdi Erdoğan'la beraber çalışmak istiyor. Bence hani o İngilizce metinde tercüme problemi olmuş olabilir. Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, iyi bir tercümanla çalışmanız gerekiyor. <laughs> Düşündürücü. Mafya babası Sedat Peker, hepinizi teker tekerin video serisinde ismi geçenlerden biri de eski başbakanlarımızdan Binali Yıldırım'ın oğlu Erkam Yıldırım'dı. Sedat Peker ne diyordu? Erkam Yıldırım'ı Venezuela'ya yeni bir uyuşturucu trafiğini halletmesi için gönderdiler diyordu. Peki eski başbakanlarımızdan Binali Yıldırım ne diyordu? Kesinlikle yalan. İftira. Benim oğluşum oraya maske teskiti götürdü diyordu. Şimdi Cumhuriyet Gazetesi'nden bir gazeteci bu gümrük kayıtlarına ulaşmış tabii. Erkam Yıldırım'ın Venezuela'ya gittiği dönemde Türkiye'den Venezuela'ya ne maske gitmiş ne teskiti gitmiş. Bir tek Erkam gitmiş. Bir de yanında 10-15 kişi. <laughs> Hadi buyur. Hadi ya. Binali Beyciğim, keşke deseydin ki ya bizim Erkam bekar. Bizim hanımı Erkam'la beraber Venezuela'ya gönderdim. Venezuela'dan dünya güzeli çıktığı için bir kız baksınlar dedim. Lan bunu deseydin daha inandırıcı olurdu ya. Sayın Binali Yıldırım. Gelelim en bomba yerine. Şimdi İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Ekrem İmamoğlu'na ne demiş? Ahmak demiş. Ekrem İmamoğlu da 31 Mart'ı iptal edenler ahmaktır demiş. Bunun üzerine YSK harekete geçmiş. Vay efendim İmamoğlu bize hakaret ediyor, biz mağduruz diyerek, tamam mı, bir dava açmışlar. 4 yıldan 4 yıl 1 ay işte hapis cezası istemiyle falan. O YSK üyelerinden İmamoğlu'nu şikayet edenlerden biri de Yunus Ayrık isimli bir YSK üyesi. O da Erkam Yıldırım'la Venezuela'ya gitmiş. Aa, tesadüf.
Bak sen şu Allah'ın işine. Görüyor musun? Şimdi arkadaşlar sizin içiniz fesat. Hemen kötü düşünüyorsunuz. La oğlum buradan Venezuela uçak bileti kaç para ki la? Sudan ucuz. Heh, adamlar Venezuela'ya hani YSK'lılar gitmişler abi, gezmişler. Tam o sırada da bizim Erkam'la karşılaşmışlar. Oo abi ne haber, selamun aleyküm, aleyküm selam, öpüşmüşler, koklaşmışlar. Hadi burada bir fotoğraf çekilelim, Venezuela hatırası demişler. Her şeyi kötü düşünüyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Biraz olumlu, biraz hayata güzel bakın. Düşündürücü. Ayasofya'da hafızlık merasimi olur. Reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımız o mübarek sesiyle Kur'an-ı Kerim okur. Hocanın biri kürsüye çıkar, isim vermeden Atatürk'e hakaret eder, zalim der, kafir der. Sebebi ise işte bu mübarek ibadethanelerimiz yıllarca müze olarak kullanıldı falan filan. Şimdi hocam, Peygamber Efendimiz döneminde bile zalim olanlar, zulmedenler sonradan kelime-i şehadet getirip Müslüman olmuşlar. Değil mi? Sen Atatürk'ün kelime-i şehadet getirip getirmediğini seni ilgilendirmezdi. Müslüman olup olmadığı. Biliyor musun? Bilmiyor. O zaman demek ki sen kafir olmuş oluyorsun. Ya Atatürk kelime-i şehadet getirdiyse, ya Müslüman olarak öldüyse. Hadi onu da geçtim. Bak şimdi farklı bir bakış açısıyla bakıyoruz. Şimdi bu camiler müze olarak kullanıldı ya, AKP ne zaman iktidara geldi? 2002'de. 20 küsür yıldır AKP bu ülkeyi yönetiyor. 2002'de geldiğinde niye Ayasofya'yı cami yapmadı? Otomatikmen AKP'de kafir olmuş oluyor. Sen bizim reisimiz Recep Tayyip Erdoğan'ımıza haşa ve kella kafir mi diyorsun? Kafir mi diyorsun? E abi ülke şartları o zaman öyle olması gerekiyordu. Atatürk zamanında da ülke şartları. Demek ki o zaman öyle olması gerekiyordu. Ha? Kendi tuttuğunuz siyasi lidere geldiği zaman o zamanın şartları, Atatürk'e geldiği zaman kafir, zalim. Yani çoluğa çocuğa zulmeden, cezaevine atan, insanları sürgün eden kafir olmuyor, zalim olmuyor. Bunlar melaike oluyor ama Atatürk kafir, zalim. Of! Düşündürücü. Ertan İskender isimli bir doktor Ankara Eğitim Araştırma Hastanesi'nde bir hastanın bıçaklı saldırısına uğruyor. Kolundan bıçaklanıyor, yaralanıyor. Ameliyata giremeyecek artık. Yani adamın doktorluk hayatı bitmiş. Bu kadar basit ve net. Yani düşün, sen oku, yıllarını ver.
Gel bir yere, iyi kötü adamın biri gelsin, bıçağı taksın, bütün hayatın bitsin. Bu kadar basit olmamalı. Bu kadar basit olmamalı bir insan hayatı. Bir doktorla yetiştiremiyoruz. Ya doktor yetiştiremiyorsun. Elindekini de birileri geliyorlar, telef ediyorlar. Ya böyle saçma bir ülkede yaşıyorsunuz. Ya bir düşünün abi etrafınıza. Yani bir hastaneye bıçakla, bir hastaneye silahla nasıl girilir? Orada herkes öldürebilir. Herkes öldürebilir. Ya haklı da olabilirsin, haksız da olabilirsin. Tamam, kızdığımız noktalar yok mu? Var. Biz kendimiz de yaşıyorduk zamanında. Doktora gidiyorsun, göz için devlet hastanesine. Doktor sırada olmayanları alıyor. Sırada olmayanlar dışarıdan adam sokuyor. Doktorun kendisi yapıyor bunu. E ne yapalım şimdi, biz bunu öldürelim mi doktor, dövelim mi? Yapıyor, geç şikayet et. Ha olur olmaz orası ayrı. Ama işte bak gördün mü, doktorun hayatına mal oldu. Bir daha bu adam doktorluk yapamaz. Yani sonra insanlar bu adamı görüyorlar. İşinden soğuyorlar, doktorluktan soğuyorlar. Ya Türkiye şu anda psikolojik olarak bir patlamaya hazır bomba gibi. Millet mutsuz, huzursuz. İnsanların cebinde para yok. Şiddet her geçen gün artıyor. Bugün doktor, yarın başka biri. Yani ama işte bu sorunu çözemiyoruz. Çözemediğimiz için daha da beterine doğru sürükleniyoruz. Tabii siyasilerin umurunda bile değil yani. Düşündürücü. Mafya babası Sedat Peker videolarında neden sürekli Alevilikten bahsettiği konusunda eleştiriler biraz fazla gelince bir tweet attı. Az önce Sedat Peker'in atmış olduğu tweet, Derin Mehmet'in adamları geçmişte Gazi Osman Paşa kahve saldırısında olduğu gibi böyle bir saldırı planlıyorlar. Cemevine saldıracaklar. Böyle bir planları var. Bundan dolayı ben videolarımda sürekli Alevilikten bahsediyorum diyor. Hani 8. videoda da gaza gelmeyin, sokağa çıkmayın, birileri sizi sokağa çıkmaya teşvik edecek diyordu ya. Dünkü videomuzda bunu söylemiştik. Bunun sebebi Derin Mehmet'in adamları cemevine saldırı planlıyor diyor Sedat Peker. Şimdi sadece bunu cemevi olarak düşünmeyelim arkadaşlar. Bu kafalar, bu zihniyetler böyle bir şey planladılarsa, kafalarında böyle bir tezgah varsa bunlar camiye saldırırlar, Aleviler saldırdı derler. Yani camiye saldırırlar, Hristiyanlar, Yahudiler, Ermeniler saldırdı derler. Bunlara bu ülkede malzeme çok. Aman bu konuda dikkatli olalım. Yani Sedat Peker bunların arasından gelmiş bir insan. Hani inanırsın, inanmazsın. Kokocu dersin, demezsin. Ama bu konuda hani böyle şeyler söylüyorsa dikkate almak lazım.
Zaten Alevilerin evlerinin çarpı işareti konması muhabbetinden de anlayacağımız bu ki hani bunların böyle gizli bir planları olabilir. Bu konuda dikkatli olalım. Düşündürücü. Sedat Peker'in 8. videosunda itiraf ettiği MİT tırları olayı kimimizi çok şaşırttı. Wow, olay gerçekmiş dedik. Vay be, biz inanmıyorduk. Oysa ki yüzlerce gazeteci bu olayı yaptı, yazdı, haber yaptı, hiçbirine inanmadık. Hiçbirine inanmadık. Ya Atatürkçü diye inanmadık. Ya FETÖ'cü dedik, inanmadık. Ya efendim derin devletin adamları tabii AKP'yi bitirmek istiyorlar, ondan dolayı yazıyorlar dedik, inanmadık. Gazetecileri cezaevine attılar. Can Dündar gibi gazeteciler, onun gibi bir sürü insan yurt dışında sürgünde bu olaydan dolayı. Bunun yanı sıra orada o operasyonu yapan savcısı, hakimi, polisi, jandarması, herkes şu anda cezaevinde ya da sürgünde. Değil mi? Bir şey yaptık mı? Yapmadık. Olayın üstünden 4 yıl, 5 yıl, 6 yıl geçti. Bir şey oldu mu? Olmadı. Şimdi abi kimseye inanmadık. Bunlara hiçbir şey demedik. Abi bunlar melaike, bunlar suçsuz. Şimdi bir Sedat Peker, bir mafya lideri. O da hangi kafayla söylediği belli değil. Tamam mı? Bunun sözüyle vay abi olay gerçek mi? Çünkü bu adam olayın içerisinde. Peki arkadaşlar, 17-25 Aralık hatırlıyorsunuz. Her şey ortadaydı. Görüntüler, rüşvetler, her şey ortadaydı. 17-25 Aralık operasyonu yapıldı. O polisler cezaevinde. O polislerin çocukları sürgünde, karıları, çocukları cezaevinde, hepsi. Darma duman oldu o insanlar. Hayatları mahvoldu. Polislik görevini yerine getirdiler diye. Değil mi? Soruyorum, muhalefet savunabildi mi onları? Savunamadı. Erdoğan'ın kendi oğluyla o babacım babacım sıfırlama sıfırla oğlum sıfırla dediği o tape görüntüleri, ses kayıtları bile gerçek oldu, ortaya çıktı. Bizim muhalefetimiz sırf o ses kayıtlarının yüzü suyu hürmetine içerideki polisleri savundu mu? Savunmadı. Soruyorum şimdi. Bu olay gerçek, MİT tırları tamam. Oradaki suç örgütlerine bizimkiler silah gönderiyor. Bizim muhalefetimiz içerideki savcıları, polisleri savunacak mı? Savunmayacak. Biz neyin kafasını yaşıyoruz abi? Biz neyin? Ulan oğlum bunlar beraber yürüyorlar. Al gülüm ver gülüm. Bütün ihalelere beraber giriyorlar. Al gülüm ver gülüm. Şimdi bize kalkmışlar abi işte MİT tırları olayı gerçekmiş. Ya MİT tırlarını boş verin abi. Bu muhalefet olduğu sürece MİT tırları da olur, vatan da satılır, her şey olur abi. Her şey olur. Hiçbir şeye sesi çıkmıyor. Bak orada ne diyor adam? Oraya dikkat edin. İmar müdürleri diyor, belediyelerdeki imar müdürlerinin 100 tane 200 tane dairesi var. Dairelerde iş adamlarının üzerine diyor. Bak bu önemli.
Bu adama içeriden birileri bilgi veriyor ki Sedat Peker ne kadar mafya olursan ol, imar müdürlerinin ne kadar dairesi olduğunu nereden biliyorsun? Ve belediyeler diyor, bir belediyeden bahsetmiyor, belediyeler. Yani bütün belediyelerde bu problem var diyor. Adama içeriden bilgi gidiyor. Bu da Erdoğan'a subliminal bir mesaj veriyor. Bak ben sadece imar müdürlerini söylüyorum diyor. Tamam mı? Daha derinlere indirme beni. Biz de şunu düşünmemiz lazım. Ulan bir imar müdüründe veya oradaki memurda 100 tane 200 tane daire varsa yukarıya doğru çıktığında oraya onlarda neler neler vardır. Bak buraya odaklanın. Siz zamanında olaylar olduğunda buna sesini çıkarmadınız MİT tırlarını. Bu saatten sonra istediğiniz kadar bağırın. İstediğiniz kadar bağırın. Ne diyordu Ahmet Davutoğlu? Allah'a yemin olsun ki. Bir de Allah'ın adını anıyordu be. Oradaki Bayırbucak Türkmenlerine yardım gidiyor. Allah'a bile kendi pisliğinizin içine bulaştırdınız be. Hey yavrum, işime geldiği zaman Allah günah. İşime gelmediği zaman abi ne alakası var? Allah'la ne alakası? Ya gidin abi, lanet olsun ya. Bıktırdınız yemin ediyorum. Sedat Peker'in dünkü videosunda dikkat çeken bir bölümde bu Suriye'ye giden silahlardan bahsederken bunu gönderenler Sadat'ın içerisinde bir grup diyor. Yani Sedat Peker'e şunu sormak lazım. Bir, Sedat Peker sen buraya yardım gönderiyorsun. Tamam mı? Heh. Adamlar da senin yardım tırlarının arkasına kendi tırlarını koyuyorlar, silah gönderiyorlar. Sen buna niye müsaade ettin? Sen buna nasıl müsaade ettin? Hadi onu da geçtim. Hadi müsaade ettin gittiler. Sen Sadat'ın içerisinde böyle bir grup olduğunu nereden biliyorsun? Sana bunu kim söyledi? Ya Sadat'ın içerisinde, ya bu adam ne kadar pisliğin içinde olan biri bile olsa Sedat Peker Sadat'ın içerisinde bu grubu bilemez. Acaba Sedat Peker'e bu grubun içerisinde olmayan Sadat üyelerinden birileri mi bunu söyledi? Ya düşündürücü. Ya. Bunun yanı sıra Sadat'tan açıklama gelmiş. Kesinlikle o silahlar bize ait değil, biz böyle bir şey yapmadık falan. Yani ne diyecekti? Vallahi bize ait. Allah sizi inandırsın, biz mi gönderdik diyecekti. CHP Sadat'a Adnan Tanrıverdi'ye diyor ki ya geçmişte Mehdi'nin gelmesi için ortam hazırlıyoruz diyordun. Hayırdır yani Suriye'de Mehdi'nin gelmesi için ortam mı hazırlıyorsun diyor. Muhtemelen Sadat CHP'yi mahkemeye verir. Reisimiz de hakime güzel bir tazminat ayarla der. Oradan da iyi bir tazminat alırlar. Düşündürücü.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Başınızı şişirdik. Bazı kardeşlerimiz bizi televizyondan izliyorlar. Instagram'dan bize fotoğraf gönderiyorlar. Tabii. Bende de nasıl bir mübareklik, nasıl bir yakışıklılık var ya. Abi televizyona müthiş yakışıyorum ya. Ulan <laughs> İnşallah nazar değmez. Sihirli sözcükleri söyleyelim. Gözün götüme, gözün götüme, gözü olanın gözü götüme. Tamam, bundan sonra bir şey olmaz. <laughs> Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzun bildirimi gelmediyse buradan izleyebilirsiniz. Kendinize mıkat olun. Allah'a emanet olun.